Dinamik analiz için F fonksiyonunun ilk instruction'ına F iki tuşu ile breakpoint koyalım. F dokuz tuşuyla uygulamayı başlatalım. I D A kodu çalıştırmadan önce bizi özellikle uyarıyor çünkü genellikle zararlı yazılım analizi için kullanılan bir araç. Uyarı diyaloğunda evet tıklıyoruz. Uygulamanın kaynak kodlarına da sahip olduğumuz için I D A bize kaynak kodu görüntüledi. Ancak biz debug işlemini binary kod üzerinde yaparak her bir instruction'ın stack üzerindeki etkilerini görmek istiyoruz. Bu nedenle I D A View E I P penceresine geçiyoruz. Stack penceresi sağ altta bulunuyor. Bu alanı daha rahat görebilmek için alttaki bölümü biraz yükseltelim. Şimdi F sekiz tuşu ile ilerlerken stack'teki değişiklikleri izleyelim. Push F F F F F F F F instruction'ı ile C P P E H record ve E H three exception registration veri yapılarımızın son alanının, yani try level alanının değerini stack'e yazıyoruz. Bir sonraki instruction ile stack'e bir pointer yazıyoruz. Bu pointer'ın işaret ettiği hafıza alanını görebilmek için Stack View penceresinde offset üzerine çift tıklayabiliriz. I D A bu pointer ile işaret edilen alanın büyüklüğünü de statik analiz kabiliyeti nedeniyle bildiği için bize işaret edilen alanı Hex View penceresinde renklendirerek gösteriyor. I D A View V I P penceresine çift tıklarsak daha önce de gördüğümüz Scope Table Entry bileşenini parse edilmiş şekilde görebiliriz. Dolayısıyla burada stack'e yazılan adres Scope Table Array'inin adresi. Bu görüntüden tekrar disassembly'e dönmek için Escape tuşuna basabiliriz. Bir sonraki instruction ile except handler three fonksiyon adresini stack'e yazıyoruz. Stack View'da except handler three ifadesinin üzerine çift tıkladığımızda yazılan adresin aslında bu fonksiyon değil, bu fonksiyonu atlayan jump instruction adresi olduğunu göreceğiz. Buradaki adrese de çift tıkladığımızda except handler three fonksiyonunun M S V C R yüz yirmi kütüphanesine import edildiğini görebiliriz. Yine Escape tuşları ile assembly penceremize dönelim.
Sonraki iki instruction ile Thread Environment Block'ta kayıtlı olan Exception Registration kaydının adresini stack'e yazıyoruz. Stack'e yazılan adresin üzerine çift tıkladığımızda stack'te daha önce yapılmış olan Exception Registration kaydına ulaşabiliriz. Buradaki kaydın ilk dört byte'ının üzerine çift tıkladığımızda ise bir önceki kayda ulaşabiliriz. Exception Registration kayıtları arasındaki zincir bu şekilde kuruluyor. Son kaydın next alanında F F F F F F F F değeri görüldüğünde zincirin sonuna geldiğimizi anlayabiliriz. Biz uygulama seviyesinde ilk exception kaydını üretmiş olduk. Daha önceki iki kaydı startup kodları üretti. Stack'te tekrar stack pointer'a ilerlemek için sağ klikleyerek Jump to E S P seçeneğini seçebiliriz. Bir sonraki instruction ile yeni exception registration kaydımızı T B yani Thread Environment Block'a yazıyoruz. Stack'in boyunu büyütecek bir sonraki instruction'a geçmeden önce I D A Pro'nun özelliklerinden de faydalanarak stack'e yazdığımız kaydı ilgili structure üzerinde incelemek istiyorum. Bunun için öncelikle Stack View penceresinde stack adresinin üzerine sağ klikleyerek Follow in Disassembly tuşuna basalım. Böylece I D A View E I P tabinde ilgili adrese gelmiş olduk. Şimdi I D A'nın hafıza üzerinde seçilen herhangi bir alanı farklı veri tiplerinde yorumlama kabiliyetinden faydalanarak stack'e yazılan verileri daha iyi anlamaya çalışalım. Adres alanı üzerinde sağ klikledikten sonra Structure seçeneğini ve görüntülenen menüden de E H üç Exception Registration Structure'ını seçelim. Bu işlemi gerçekleştirdiğimizde I D A bizim için stack alanındaki verileri bu structure'ın yapısına göre değerlendirdi. E H üç Exception Registration ifadesinin üzerine tıkladığımızda I D A bizim için bu structure'ın tanımını görüntüler. Bu şekilde hafızada gördüğümüz verilerin ne anlama geldiklerini de eşleştirebiliriz. I D A View E I P tabında Assembly üzerinde kaldığımız yere sağ klikleyerek Jump to I P seçeneğiyle atlayabiliriz. F sekiz tuşu ile Old E S P değerinin belirlendiği alana kadar gelelim. Bu instruction ile artık stack'e bir değer eklemiyoruz. Ancak stack üzerindeki bir alanı güncelliyoruz. Bu alanın mevcut halini ise hedef adresinin üzerine gelerek görebiliriz.
I D A yine harika bir interaktif debugger olarak aşağıda gördüğünüz gibi E H üç Exception Registration veri yapısında olduğunu düşündüğümüz alanda bu şekilde görüntülüyor. F sekiz tuşu ile bu işlemi de gerçekleştirelim. Fgets fonksiyonuna kadar ilerleyelim. Konsoldan sıfır değerini girerek Enter tuşuna basalım. Try level değerini sıfır olarak belirleyen instruction'ı da işleterek C P P E H record kaydımızın son halini görüntüleyelim. Bunun için I D A View penceresindeyken G harfine basarak gitmek istediğimiz adresi yazabiliriz. Adres alanına E B P artı M S E X ifadesini yazmamız lazım. Geldiğimiz adresin C P P E H record olarak yorumlanabilmesi için öncelikle aşağıda daha önce yaptığımız E H üç Exception Registration tanımını bozmamız lazım. Bunun için bu alanın başlangıç adresine sağ tıkladıktan sonra Undefined seçeneğini seçebiliriz. Ancak bunu yapmadan önce C P P E H record adresini kaybetmemek için bir yorum satırı ekleyelim. Şimdi E H üç Exception Registration yapısını bozalım. Daha sonra C P P E H record veri yapısını oluşturmak için bu adresi sağ klikleyerek Structure seçeneğini ve C P P E H record seçeneğini seçelim. Gördüğünüz gibi C P P E H record veri yapısının içinde bulunan E H üç Exception Registration Structure'ın son alanı olan try level alanının değeri sıfır olarak değiştirilmiş. Tekrar sağ klik ve Jump to I P seçeneğiyle assembly penceremize dönelim. Daha fazla ilerlemeden önce sıfır ile bölme hatasını aldığımızda Except Handler three fonksiyonu çağrıldığında stack yapısını inceleyebilmek için bu fonksiyonun çağrıldığı yere breakpoint koyalım. Except Handler three fonksiyonu çağrıldığında mevcut olacak stack yapısının önemini birazdan anlatacağım.
Normalde assembly penceresinde görülen offset bilgilerini çift tıklayarak M S V C R yüz yirmi kütüphanesinde bulunan except handler üç fonksiyonuna kadar ulaşarak gerçekten bu fonksiyonun ilk instruction'a F iki tuşuyla breakpoint koyabiliriz. Ancak derleyici bir sebepten dolayı doğrudan bu fonksiyonun adresi yerine arada bir jump instruction'ı kullanmış. Bu nedenle bu instruction'a bir breakpoint koysak da yeter. Zira bizim için aslında fonksiyonun ilk instruction'ı burası. Tekrar sağ klikleyerek jump to I P diyelim ve assembly penceresinde kodumuza dönelim. Burada tam olarak hangi noktada hata olayının gerçekleştiğini gözlemlemek için F sekiz tuşlarıyla ilerlememize devam edelim. I D instruction'da hata meydana geldi. OK tuşuna bastıktan sonra tekrar F sekiz tuşuna basarsak karşımıza bir diyalog çıkacak. Bu diyalog bize hatayı uygulamaya devretmek isteyip istemediğimizi soruyor. Eğer istersek uygulamanın hata ele alma kodları çalışacak. Biz de Yes seçeneğini seçerek hatayı uygulamaya devrediyoruz. Uygulama koyduğumuz breakpoint'te tekrar durdu. Bu noktada stack'i inceleyerek hata ele alma fonksiyonuna verilen parametreleri inceleyeceğiz. Hata ele alma fonksiyonu çağrıldığında stack'in durumunun bizim için önemli olduğunu söylemiştim. Stack'in yapısı önemli çünkü stack'e fonksiyonu çağırmadan önce eklenen bu parametreler S E H Exploit geliştirirken bize çok faydalı olacak. Çalışma boyunca çok faydasını gördüğümüz I D A bu noktada bizi biraz yalnız bırakıyor. Stack'in şu halini anlamlandırmak için benim biraz çaba göstermem lazım. Öncelikle Stack View penceresinde sağ klikleyerek Follow in Disassembly seçeneğini seçelim. Disassembly penceresinde E S P Register'ın işaret ettiği adres stack'in uç noktası olacaktır. Bu noktadan itibaren gördüğümüz verilerin formatını beş adet dörder byte'lık alan şeklinde tanımlayalım. Bunun için satırın herhangi bir yerine tıklayıp veri tipini D B'den D D'ye çevirmek için iki defa D harfine basmamız yeterli olacaktır. Stack'in en ucunda her fonksiyon call instruction ile çağrıldığında stack'e kaydedilen veri, yani E I P verisi olacaktır. Önce bu bilgiyi yorum satırı olarak kaydedelim.
Bir sonraki double word yani dört byte'lık alandan başlayarak fonksiyon parametrelerini yazmaya başlayabiliriz. Bu noktada şu bilgiyi vermem gerekiyor. Visual C plus plus ve tabii ki hata ele alma sürecinde kullanılan Windows D L L'leri hata ele alma fonksiyonu çağrılmadan önce belli parametreleri stack'e yerleştirir. Bu parametrelerin neler olacağı ve hata ele alma kodunun prototipi işletim sistemi tarafından belirlenmiştir. Yani Exception Registration kaydında Exception Handler fonksiyon adresinin bulunduğu alanda hangi fonksiyon adresi bulunursa bulunsun, bu fonksiyon çağrıldığında sözünü ettiğimiz parametreleri stack'te hazır bulacaktır. Bu durum parametrelerden özellikle birisi S E H Exploit geliştirirken bizim işimize yarayacağı için çok önemlidir. Şimdi sözünü ettiğim parametreleri yorum satırları şeklinde Disassembly penceresinde ilgili stack alanların yanına yazacağım. Birinci parametre Exception Record parametresi. Bu parametre Exception Record veri yapısındaki bir structure'ı işaret etmekte. Exception Record structure'ı bünyesinde exception kodu, bayrakları, adresi gibi oluşan hataya ilişkin bilgileri barındırıyor. Hata ele alma kodu bu bilgileri kullanarak ne yapacağına karar verebilir. İkinci parametre Establisher Frame parametresi. Bu parametre de stack'te hata ele alma kodunun stack frame'inden daha önceki alanlarda bulunan ve bu hata ele alma kodu ile ilgili exception registration kaydının adresini içerir. İşte bu parametre ve dolayısıyla bu adres bilgisi daha sonra S E H özelliğini exploit amaçlı olarak kullanırken bizim işimize çok yarayacak. Şimdilik bu konuyu açıklamayacağım. Bu aşamada sadece S E H'in nasıl uygulandığını net olarak anlamamız önemli. Ama bu parametreyi unutmayın. Stack View penceresinde Establisher Frame Pointer'ına çift tıklayarak Exception Registration kaydına ulaşabiliriz. Üçüncü parametre Context Record parametresi. Bu parametrede bulunan adresin işaret ettiği context veri yapısı hata durumu oluştuğu andaki register değerlerini içerir. Dördüncü parametre Dispatcher Context parametresi. Bu parametrede bulunan adresin işaret ettiği structure, hatanın gerçekleştiği adres, hatanın gerçekleştiği fonksiyonu barındıran modülün başlangıç adresi ve diğer bilgileri barındırır. Artık hata ele alma kodunun çalışmaya devam etmesine izin verebiliriz.
Konsolda görüldüğü gibi hata kelimesi hata ele alma kodu tarafından yazıldı. Getchar fonksiyonu nedeniyle konsol halen bekliyor. Enter tuşuna basarak uygulamanın sonlanmasını sağlayabiliriz.